Günaydın çocuklar, günaydın bize. Günaydın çocuklar, günaydın size. Bugün cesur, sağlam ve sevgi dolu. İşte bu, işte bu, işte bu. Uyanmak için çok sebebin var. Sevgiyi yaymalı her günkü kadar. Günaydın çocuklar, günaydın bize. Günaydın çocuklar, günaydın size. Bugün cesur, sağlam ve sevgi dolu. İşte bu, işte bu, işte bu. Her mevsim yeniden tanış kendinle. Yeniden umutla başla her güne. Bugün cesur, sağlam ve sevgi dolu. İşte bu, işte. Günaydın çocuklar, günaydın bize. Günaydın çocuklar, günaydın size. Bugün cesur, sağlam ve sevgi dolu. İşte bu, işte bu, işte bu. Uyanmak için çok sebebin var. Sevgiyi yaymalı her günkü kadar. Günaydın çocuklar, günaydın bize. Günaydın çocuklar, günaydın size. Bugün cesur, sağlam ve sevgi dolu. İşte bu, işte bu, işte bu. Her mevsim yeniden tanış kendinle. Yeniden umutla başla her güne. Bugün cesur, sağlam ve sevgi dolu. İşte bu, işte.